Birçok notayı ezberleyeceksin. İyi dinle burayı. Mi'den mi'ye sayabiliyor musun? Sayacaksın. Neden? Çünkü 6. telden başlayacağız. 6. telin ismi mi. Mi, fa, sol, la, si, do, re, mi. Bunu bildim. Bu normal 7 ses, bir oktav. Şimdi araların hepsine diyez koyacaksın seslerin ama mi, fa'nın arasında hiçbir şey yok. Si, do'nun arasında hiçbir şey yok. Çünkü bunlar yarım ses. Örnek. Mi, mi hemen yanı fa. Gördün mü? Bir fa oluyor. Gençler. Fa diyez, sol, sol diyez, la, la diyez, si, do, do diyez, re, re diyez, mi. Bu arada her boş telin 12'si kendi sesidir. Mi, mi. Mesela la ise la, re ise re, sol ise sol, si ise si, mi, mi, mi. Bunlar oktav sesler, okey. Şimdi gitar piramidi ne? 6. tel 5 la ise 4. tel 7'de la, 1. tel 5'te la. Şu üçgen oluyor, görüyor musunuz? Mesela sol 6. tel 3, sol. O zaman bu da sol, bu da. Bu kalıbı ezberliyorsun. Fa diyez, al sana fa diyez, al sana fa diyez. Si, si, si. Bu kadar basit arkadaşlar. Bu üçgeni ezberliyorsunuz. Önce 6. teli ezberliyorsunuz. Diğerleri zaten bakın bu solsa bu sol.